Arkadaşlar, videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yeni Discord sunucusu açtım arkadaşlar. Oraya hepinizi bekliyorum. Yani neden açtım? Yani güzel bir ortam olsun falan, bir de saklanma, jailbreak videoları çekmeyi düşünüyorum. Böyle takipçilerle ses ranked gibi şeyler çekebilirim. Onun için hepinizi Discord'da bekliyorum arkadaşlar. Linki açıklamaya bırakıyorum. Oradan gelebilirsiniz yani. Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Ben WeyZ, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size teklif yapımını öğreteceğim. Bildiğiniz gibi yani kanalımda önceki videolarımdan <laughs> hatırlarsanız VPN videosu çekmiştim tekrardan. Fakat o fixlendi arkadaşlar. Yani hiçbir türlü o olmuyor. Şimdi tekrardan en baştan düzgün bir şekilde, detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Eğer yani atlarsanız falan anlamazsınız bir yere, göreviniz blok yer arkadaşlar. Bazı püf noktaları var, onları anlatacağım. Şimdi anlatmaya geçelim o zaman. Şimdi arkadaşlar ilk başta bu VPN'i indireceksiniz. Şu şekilde. Bunun linkini açıklamaya koyarım, oradan tıklayarak indirebilirsiniz. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar giriyorsunuz, tamam mı? Girelim bir. Şimdi arkadaşlar sağ üst köşede dünya işareti var. Oraya tıklıyorsunuz. Burada 4 tane beleş ülke var. Diğerleri paralı. Buradan yani en güzel görevler içeren Almanya ile Birleşik Krallık, tamam mı? Ben yani ikisinin de benzer aslında ama ikisi de baya güzel. Diğerleri kötü, şu Polonya ile Hollanda. Şimdi Almanya'ya bağlanalım, tamam mı? Bağlandık. Şimdi bir Critical Ops'a girelim. Evet arkadaşlar, girdik şu şekilde. Buradan mağazadan teklif tamamlama yerine tıklıyorsunuz. Evet, burada şu şekilde bir ekran geldi ve burada bir sürü görev var arkadaşlar. Normalde VPN'siz girdiğiniz zaman çok az görev oluyor. Ama VPN'le girdiğiniz zaman şu oluyor. Bu arada normalde şey diyebilirsiniz, yani VPN'le olunca blok yiyor diye yani söylüyor olabilirsiniz. Fakat arkadaşlar göstereceğim bazı püf noktalarında yani blok yemiyor. Şimdi bir örnek şöyle bir görevlere bakalım. Burada 500 falan var. Ben yani çoğunu şey yaptım, şöyle göstereyim. Yani şöyle aldım. Bunlar da denediğim için yani deneme yanılma yoluyla blok yedi bunlar. Bunların da bazılarını yapmaya başladım. Şimdi arkadaşlar size mantığı anlatacağım. Bu sayede bütün görevleri yapabilirsiniz. Şimdi örnek bir tane seçelim.
Hangisi olabilir? Şöyle kolay bir tane yok mu? Bakalım. Şu 10.000 falan vardı, onlar zor ya. Ya örnek veriyorum, PES için şey yapmak istiyorsunuz. PES kredisi <laughs> için teklif yapacaksınız diyelim. Şöyle bir tane 2000'lik veya 1000 civarı varsa. Ya bu da zor gibi ya. Bu neymiş? Ya bu da şey. Tamam, bunu seçelim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bunu seçtik. Şimdi VPN açık bir şekilde arkadaşlar, tamam mı? Şöyle bakıyoruz. VPN'imiz açık. Şöyle bağlandı yazıyor. Bu şu şimdi 2716 kredi kazan yerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Play Store'a yönlendiriyor. Ve bu uygulamayı indiriyorsunuz VPN açık bir şekilde. Tamam mı? Bu insin arkadaşlar. Ben geri geliyor olacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuz şu şekilde indi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere, yani biliyorsanız önceki teklif tamamlama videosunda şey olmuştu. Yani VPN'i kapatıp giriyorduk normalde oyuna. Ama bu sefer arkadaşlar VPN açık bir şekilde gireceğiz. Şöyle girelim. Bu arada videonun devamını izlemeye devam edin. Önemli bir konudan bahsedeceğim. <clears throat> Girsin. Oyun. Ha dur. Böyle döküyoruz. Ha. Aga maviyi buraya boşaltıyoruz, tamam mı? Bunu da kırmızıya şu şekilde. Ha bu şekilde 1100 tane şey yapacağız. O sayede 2000 tane kredi alacağız. Yani değer mi o kadar şeye? Bilmiyorum. Bayağı zaman alacak gibi gözüküyor. Arkadaşlar şimdi bayağı yaptınız diyelim, böyle level 100'e kadar geldiniz, tamam mı? Çıkacaksınız. Başka bir şeyler yapacaksınız ve VPN'i kapatmak zorundasınız diyelim hadi. Şimdi arkadaşlar ilk başta oyunu, tamam mı, arka plandan siliyoruz tamamen. Daha sonra VPN'e giriyoruz tekrardan ve VPN'i kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar her şey tamam mı? Yine tekrardan görev yapmak istiyorsunuz diyelim. Bu sefer ne yapacaksınız arkadaşlar? Şöyle diyeyim. Biz bu oyunu hangi ülkeden indirdik? Almanya'dan indirdik değil mi? Almanya. Eğer İngiltere'den indirmiş olsaydık, şu Birleşik Krallık'tan indirmiş olsaydık bu görevi, yine Birleşik Krallığa bağlamamız lazımdı arkadaşlar. Şimdi ben burada iki tane grup yaptım gördüğünüz gibi. Biz bunu hangi ülkeden indirdik? Almanya'da. Ben bunları unutmayayım diye böyle yapıyorum. Bunları da ben bu görevleri yapacağım ben.
Bu sayede unutmayayım diye bunu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan şunu söyleyeyim. Yani Almanya'ya tekrardan bağlanıyorsunuz arkadaşlar ve oyuna giriyorsunuz. Tekrardan yapmak isterseniz. Yine VPN'i kapatacaksınız diyelim. Yine aynı şeyi yapacaksınız. İlk başta arka plandan sileceksiniz. Daha sonra VPN'i kapatacaksınız. Bu şekilde. Ama oyunu eğer İngiltere'den indirmiş olsaydınız, yani İngiltere'ye bağlanacaktınız. Daha sonra oyuna gireceksiniz. Yine çıkacaksınız diyelim. Arka plandan kapatıp VPN'i kapatacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Eğer yanlışlıkla VPN'siz oyuna girdiniz diyelim. GG yani. Bu şekilde arkadaşlar. Yani kolay. Yani herkes yapabilir. Eğer yani takıldığınız bir yer varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Oradan yani her türlü soruya cevap veririm. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla